Evet arkadaşlar, yeni bir YouTube videosu daha birlikteyiz. Ee, kadro kurma serilerine bir günlük ara verdim. Çünkü Patch Notes yayınlandı. Yani bir oyunun duyuruları artık FIFA yirmi birin çıkmasına çok az bir süre kalmışken oyunla ilgili bilmediğimiz, merak ettiğimiz ve önemli olan konuların hepsi açıklanmış neredeyse. Uzun bir makaleyle e, FIFA bunları, E A Sports bunları duyurdu. Ben de hemen videosunu hazırladım. Bilmeniz gereken her şey burada olacak. Bütün önemli şeylerden bahsedeceğim size. Bütün kritik noktalardan e, büyük ihtimalle merak edeceğiniz her şey bu videonun içinde cevaplanmış olacak ve tabii ki hemen spoiler, en önemlisi ikon S B C'leri geri dönüyor. Ona da geleceğiz yeri geldiğinde. Video geçmeden önce de hemen video beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim dedikten sonra hemen başlayalım. Şimdi Early Access oyun erken erişimle başlıyoruz. Ee, E A Access e, üyeleri için, yani bu ayda yirmi beş lira verip olabileceğiniz bir üyelik, bir kerelik olursanız mantıklı bence. E A Access üyeleri bir Ekim'den itibaren on saat oyunu oynayabilecekler. Ee, Champions Edition ve Ultimate Edition alanlar altı Ekim'de, benim gibi normal alanlarda dokuz Ekim'de oynamaya başlayabilecek. Ya bunu daha önce duyurdular mı bilmiyorum. Belki ben kaçırdım. Bilsem büyük ihtimalle Champions Edition'ı alırdım. Neyse. Bakalım neler kaybedeceğiz, neler kazanacağız. Ee, evet şimdi bu arada bir Ekim'den itibaren de Web App ve şey de gelmiş olacak. Ee, Companion App, cep telefonu uygulaması da gelmiş olacak. Ee, Team of the Week'in işte birinci Team of the Week ile geliyor. Kısa süre bulunacak oyunda. Klasik yine otuzuncu seviyeye kadar ilerleyeceğiz. Ee, bu sefer yeni geliyor FUT Friendlies. E, yeni gelen mod, e, anlatacağım onu da yeri geldiğinde, ondan bahsetmiş. Ee, insan makineye karşı etkinliği olacak. Bundan da bahsedeceğiz ve şimdi Ones to Watch, e, yeni transfer yapan oyuncular için beş altı Ekim e, tarihlerinde yapılacak oylama ile birlikte S B C gelecek. Bakın S B C'de de Werner, Ziyech, Bale kesinleşmişti. Yeni üç tane daha geldi. Hakimi, Thiago, Martin Odegaard. <clears throat> Bu arkadaşlar Ones to Watch'un içinde olacak. Ee, burada da oyunu önceden e, Ağustos on dörtten önce e, ön sipariş yapan arkadaşlar için hangi e, birinci ve ikinci takımdan hangi insanların e, gelebileceğini görüyorsunuz. Bu herhalde ikinci takım, bu birinci takım diye düşünüyorum. Devam ediyorum. Evet, FUT Friendlies, e, yeni gelen oyun modu, arkadaşlarınızla belli kurallara göre maç yapıyorsunuz. E, bu iki şekilde olabilir. Belli kadro kısıtlamaları olabilir ya da maç kuralları olabilir. İşte faulsüz maç gibi falan. E, ya da gol attıkça birinin elenmesi gibi. Şimdi bu önemli. E, Meaningful Moments Feature dediği e, özel anlar kartları var artık. Bunun iki tane şeyi var. Bir, mesela Trent Alexander-Arnold inanılmaz bir pas performansı gösterdi. üç tane ortayla asist yaptığı bir maçta inanılmaz pasının yüksek olduğu bir Trent Alexander-Arnold kartı çıkıyor. Bu çok iyi. E, şöyle bir avantajı olacak. E, yani Team of the Week gibi bütün özellikleri azıcık arttırmak yani o iyi yaptığı özelliği çok arttıracak ve yani bir çeşitlilik sağlayacak oyunda. Ama daha önemlisi bence E, Flashback Eras dediğimiz, yani bu flashback kartını biraz değiştiren, e, oyuncunun o dönemki haline tamamen giden bir kart. Yani oyuncuyu hani özel bir kart çıkartalım, bütün özelliklerini arttıralım değil. Mesela Cristiano Ronaldo'nun flashback erası şöyle oluyor. Daha hızlı, daha çalımcı, şutu biraz daha kötü, daha iyi dribbling yapan. Yani forvet Ronaldo'dan çok Manchester United'daki kanat Ronaldo veya Ramos'un flashback erası hızlı sağ bek. Yani oyuncunun eski zamanlarındaki oyun tarzı ve özelliklerine göre, yani eski FIFA'daki kartı nasılsa bu FIFA'da da kartı ona uyarlanmış şekilde olacak. Ee, ve yani Messi'nin daha böyle biraz daha kötü ama daha ucuz ve daha eski böyle genç Messi, daha böyle saçları falan kısa ya da böyle daha böyle çocuk gibi duran Messi kartıyla oynayabileceğiz. Ee, mesela örnek olarak da öyle vermiş. Tecrübeli bir savunma oyuncusu eskiden hızlıysa koşu hızının yüksek olduğu, savunmasının biraz daha düşük olduğu bir kartı olacak. Çok mantıklı. Ee, lig oyuncuları, lig oyuncularını artık şöyle e, lig S B C'lerini FUT Friendies'deki görevlerden de yapabileceğiz. Bu da güzel olmuş. Yani S B C değil, hani görev üzerinden de bir lig S B C'leri tamamlanabilecek. Artık lig görevleri desek daha iyi olur herhalde. <clears throat> Şimdi tamam, bunlar güzel şeyler. Bunlar merak ettiğimiz güzel değişiklikler. Ama önemli şeylere gelelim. İkonlar. Şimdi klasik olarak e, bebek, orta, prime ve e, moment olarak dört, yine klasik dört tane versiyonu olacak. E, neredeyse bütün ikonların büyük ihtimalle yüz ikona çektikleri için geçen sene yüz ikondan fazlayı doğru hatırlıyorsam her, her oyuncuya moment çıkmamıştı. Şimdi galiba her oyuncuya moment çıkacak. Güzel bir şey. <clears throat> Şimdi bütün versiyonlarını tanıtmış, zaten onları siz biliyorsunuz. Ha, şimdi burası ikon S B C'ler geri dönüyor. İkon S B C nedir? Hepimizin çok sevdiği bütün ikonların, e, her ikona da tek tek S B C çıkıyor. Normal e, bir mesela özel bir Hazard S B C'sini ya da Flashback S B C'sini tamamlar gibi kadroları tamamlayıp, ki o kadrolardan da bazen güzel pack'ler alıp karşında yüz K'lık pack'ler falan alıp e, bir satılamaz ikon oyuncu alıyorduk. Yani ikon S B C'sini yapıp hangi ikonu alacağımızı bildiğimiz S B C'ler tamamlıyorduk. Yani mesela beş tane S B C'yi tamamlayıp işte Zidane ya da on tane S B C'yi tamamlayıp Brezilya Ronaldo'yu alıyorduk. Bunun da güzelliği şuydu. E, şans ortadan kalkıyordu. Verdiğiniz paranın karşılığında hangi ikonu alacağını biliyordunuz. E, bu çok güzel bir şeydi ve sonunda geri dönüyor. Ama bu döndüğü için ikon swaplar gitmiyor arkadaşlar. İkon swaplar da geliyor. Şimdi ikon S B C'lerle ilgili bilmemiz gereken ilk şeyler Ekim'in sonunda çıkmaya başlayacak. Güzel. İlk ikonları. Bu arada hepsi aynı anda çıkmıyor. Böyle tek tek bazen iki üç iki üç çıkıyor. Eee Uzun süreli olacaklar ama kalıcı olmayacaklar diyor. Tamam, güzel. Tekrar gelebilir diyorlar. Ee, şeyleri değişerek, yükümlülükleri değişerek tekrar gelebilir. Bu da güzel. Ee, ve içinde ikonlar da olabilir diyor. Hani S B C'nin içinde ikon, bir ikon, bir ikon isteyebilir diyor aslında. Tamam, bu da mantıklı. Çünkü gereksiz ikonlarımızı koyabiliriz oraya. Bu da hiç fena değil. İkon swap'tan aldığımız ikonları S B C'ye koyabiliriz hatta.
E, ve Icon Swap geri dönüyor. Bu da e, Icon Swap'lar da ne zaman dönüyormuş? Hemen bakalım. E, Aralık ayının başında olacak. Icon Swap'lar geliyor. Görevler yapıp tokenlar topluyorsunuz. O tokenları da değiştirip ikon oyuncular alıyorsunuz. Yine kimi alacağını biliyorsunuz. Şans artık ortadan kalkıyor. E, bu da güzel bir şey. Yani çok ikisi şanslı oluyordu genelde ki ben Eusebio çıkarmış birisiyim geçen sene ama ona rağmen böyle olması daha doğru arkadaşlar. Bu arada evet, pack ödülleri arttırılmış. Ee, ikon ve pack ödülleri birlikte olacakmış. İkon Swap'ın ödülleri biraz arttırmışlar. Bu da güzel, bence yeteri kadar iyi değildi çünkü. <clears throat> Dedikten sonra evet, böyle genel olarak e, S B C'si çıkan ikon oyuncunun ikon swap'ta çıkmayacakmış ya da ikon swap'ta çıkan oyuncunun S B C'si çıkmayacakmış galiba. Ama sadece o versiyonu için geçerli, bu isim olarak değil. Ve evet, e, söylediğim gibi Web App otuz Eylül'de, e, mobilde de bir Ekim'de geliyor. Orada da gelip artık pack'ler açıp oyuncular alıp alsat yapıp kadronuzu kurmaya başlayabilirsiniz arkadaşlar. Dedikten sonra son olarak da on altı Ekim'e kadar şu preseason'da FIFA yirmide kazandığınız ödülleri FIFA, e, şeyde girip almanız gerekiyor. E, bu da galiba sadece konsolda oluyor arkadaşlar. Oyunu satın almadan, e, web app'e girip alamıyorsunuz bunu. Bunu da söylemem lazım. E, dedikten sonra evet, genel olarak böyle arkadaşlar. Hızlıca bir özetlemek gerekirse, e, ödüllerinizi almayı unutmayın. on altı Ekim'e kadar FIFA'ya girip Companion App geliyor birinde. E, Icon Swap'lar aynı şekilde ödülleri biraz arttırmış. İkon S B C'ler geri dönüyor. E, yine dört versiyonu var ikonların. Yeni moment kartları geliyor artık. Oyuncunun maçtaki performansına göre spesifik bir özelliğinin artacağı kartlar ve, e, bazı oyuncuların eski dönemdeki oyun tarzlarına göre hızını arttırıp savunmasını düşürüp ya da başka özelliklerini oynayıp oyuncunun eski haline göre FIFA kartlarının, e, tasarımları ve özellikleri gelecek. Bu da oyunun çeşitliliğini arttıracak aslında. E, Ones to Watch takımları var. E, oyunu erken, e, oyunu önceden sipariş edenler için ve, e, Champions veya şey alanlar için erken girme süreleri belli zaten. E, altısında girecekler, e, ve bir Ekim'den itibaren de E A Access üyeleri on saat boyunca oyun oynamaya hak kazanacak arkadaşlar. Evet, hepsi bu kadardı arkadaşlar. Bayağı güzel özetlemişler her şeyi. Bayağı da güzel geldi. Benim hoşuma gitti. Umarım oynanış da bunun hakkını verir. Böylece biz de rahat bir şekilde keyifli bir FIFA yılı geçiririz. Ee, sorularınız varsa sorabilirsiniz. Ee, yarın yine kadro serileriyle devam edecek. Üst üste beşinci günüm olacak galiba yarın. Her gün video gelmeye devam ediyor arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Diğer videolarda görüşmek üzere ve son olarak iyi günler.